Zekeriya, uyansana bir adam. Faredir fare. Hay uyanır uyanmaz fare dedi adam ya. Bir dakika, ben bir sana sorayım Zekeriya değil mi? Ha, mutfaktan tıkırtı geliyor. Acaba neyin nesi diye. Zekeriya, uyansana. Ay Zekeriya hadi kalk. <laughs> Hırsızlar, haramiler mutfakta fing atıyor Zekeriya. Mutfak söküp götürüyorlar. Sen daha uyu. Ne yapacak lan hırsız bu evde? Manyak mı adam? Ne çalacak? Senin yarım tencere zehirli kapuskan'dan başka ne var evde? Hii! Zekeriya! Akşam iki tabak lüpletirken iyiydi ama ha? Zıkkım olsun lan! Zekeriya! Uyuyorum. Salak şey! Uyuyorsan benimle konuşan kim? Faredir. Ay herif manyak ya! Fareyle bozmuş aklını. Sen kime manyak diyorsun lan? Ha? Manyak? Aa! He? Ay, kime? Tutturma ayı diyor bu. Mutfakta fare lan. yok Bayağı. belki ama yatak odasında bir tane ayı var, ayı. Bayağı. Bayağı. Kız Sıdık'a öteye git azıcık hadi. Baban delirip beni yataktan kovdu kız. Azıcık şuraya kıvrılıvereyim ha. <laughs> Gel bakalım tamam. <laughs> Sıdık'a kız bak ne diyeceğim. Mutfakta deminecek bir tıkırtı duydum kız. Tek başıma da gidip bakamadım. Yani mutfaktan tıkırtı muhabbeti <laughs> Bana bak, fare falan diye söyleme. Bak o laf çok sinirime gidiyor Sıdık, ha. <laughs> Allah'ım. Gül'ün sororidir anne. Mutfakta program yapıyor ya kadıncağız. Karıştırıp bizim mutfağa gelmiştir yanlışlıkla ha. <laughs> ...gülür sanırım o dev gözlerini açıp kapadıkça böyle gürültüler çıkıyordur işte. Hadi sen uyu. Ya bu cadıyla konuşan da kabahat zaten. Gecenin dördü olmuş hala anneyle dalga geçiyor. Pis cadı. <hı> ah, Sıdık Kız bu yastık tıraş losyonu kokuyor sana söylüyorum kalk. Tıraş losyonu kokuyor ne bu? Evet anne. Yatmadan önce bıyıklarımı kesip favorlerimi düzelttim ya ondan. Kız A doğru konuş anneyle kız. Aa! Şuna bak be. Ç hangi elif aldı koyuna? ha? Sinsi yılan. Hay Allah anne bak. Abimle yatmadan önce yastık savaşı yapmıştık tamam mı? Burada kaldı Elif'in yastığı. Bak mavi abiminki bu tamam mı? Ondan kokuyor. Hem artık yat uyu yoksa klorofen ve eter kokan yastık bandıracağım suratına. O bari anne şuna bak be. ah, ay burnum koku alıyor Sıdıka ne yapayım onun için sordum. Ha. Ailenin beş duyusu en iyi gelişmiş üyesi sensin anne. Kulakların gürültüler duyuyor, burnun kokular alıyor. Sıdıka gözüm pek iyi görmüyor ama. E baksana yastığın mavi olduğunu pek şey edemedim. Hay yoksa gecenin bu saati ileri geri konuşur muydum kızım? Aa, biz ay. alıştık ama senin bu hallerine. Her geçen gün kalbin daha da fesatlaşıyor anne. Ama ben sana pek kızamıyorum. Yani biliyorum o reality şovlar, entrikalarla dolu haber bültenleri, yolsuzluk, hırsızlık, uğursuzlukla dolu. Gazete sayfaları sokuyor bunları kafana. Korkuyorsun. <laughs> Her da içeri biri dalıp cani gırtlağınızı kesecek zannediyorsun. Olur olmaz öz evlatların üçkağıtçılığından şüpheleniyorsun. Ay. Ama bunun sonu yok ki Safiyeciğim. Yani yazık sana niye kendi yüreğinin temizliğini, o sağlam yürekle yetiştirdiğin evlatlarına güvenmiyorsun. Bizi hesapsız, korkusuz, sevginle koruyacaksın ya sen Tom. İşte bu. Sen geceyi bize zehir ondan sonra da uyuyakal Tombik Tombik. <gülüyor> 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 tombik de anne? <laughs> of. Of. <gülüyor> Açtı bayraklı rüzgârı, bir Allah Allah! it oğlu it, babası kılı kılı. Koynumda yılan beslemiş. Yılan, yılan, yılan. Kimden Kim? söz ediyorsun anne? Abimden mi, benden mi? Öbür yılan. Samim abin. Şol eşek. Fil dişi enfiye kutubu çalmış. Ben diyordum size bir tıkırtı geliyor diye. Hayır önce hırsız girdi sandım ama sonra hemen anladım. Tabii çünkü buraya koyduğumu görmüştü o eşşek eşşek. Çekil kız sen de şu ayağımın altından kaç para eder bir tempura, alınır mı anne diye soruyordu. Kaç kız maliyenin telefonu? Ya bırak şunu. Üf. Tabii mali şube olmaz çünkü o arabayı çoktan almıştır. Trafik şubesini aramam lazım. Yolda yakalasınlar yılanı. Kırmızı araba alacağım diyordu. Plakası da 34 tam olacak diyordu. Kız bana bak ben onu süründüreceğim. Hapislerde kuruyacağım. Ver şunu çocuğun günahını alma hemen be. Mutfakta dışındaki diğer gizli yerlerini düşün. Oraya saklamışsındır belki. Mantonun astarı, ne bileyim su saatinin altı ya da bacanın deri sakladığın yerleri karıştırmış olmayasın gene. Aa, bir sefer de babam bileziğimi almış diye tuturduydun. Soba bacasının boş deliğinden çıkmıştı. Bak işte. <gülüyor> <gülüyor> Yazık sana kız anne. Sosyete karılarının milyarlık antika merakı senin aklını nereden karıştırdı? Deli misin sen? Sus kız sus. Dön arkana hadi. Ah gözünü. Hah. Kutun bir yere saklayacağım. Sakın bakma.